Şahsımla ilgili bazı sohbetler olmakta. Sözde Alaaddin Çakıcı isimli şahıs şahsımla ilgili bir şeyler söylemiş. Alaaddin Çakıcı eski adamdır. Dostluğu da düşmanlığı da namuslu yapar. Ben onun böyle bir şey söylediğini zannetmiyorum. Ancak bu konu çok konuşulduğu için söylemekte fayda var. Şahsımla ilgili ağaları, paşaları, kralları, ejderhaları, her kim olursa olsun hepsi yan yana gelseler de yapabilecekleri tek şey, bana giydirecekleri tek şey küçük Sedat'a prezervatif giydirirler. Başka da hiçbir şey yapamazlar. Beni öldürmek belki mümkündür. Ama beni küçültmek asla mümkün değildir. Ayrıyeten burası bir buçuk saatlik mesafe. Evimin açık adresi de her yerde bilinmekte. Gelmek isteyenler buyursun önden gelsinler. Onlar için özel izin belgesi de getirtirir. Konuşmayla olmaz. Adam gibi iş yapmak lazım.
Geleceğim, benden özür dileyeceksin diyorum. Ağır konuşuyorum oğlum diyorum, geleceksin benden özür dileyeceksin. Çünkü sen bana kahpelik yaptın. Beni Rizeliyim diye yemeğe davet ettin. Benim kafama silah dayadın. Bana hakaret ettin. Beni otobana çıkardın. Niye öldüremedin oğlum diyorum o zaman. Niye öldürmediniz de bana bugüne kadar bu eziyeti çektirttirdiniz? Şimdi diyorum ki sana eziyet çektireceğim. Seni Tayyip Erdoğan koruyamaz, kurtaramaz. Devletin polisi senin yanında duramaz. Ben sana eğer silah doğrultuyorsam devletin polisi bil ki senin yanından ayrılacak. Sen ölmeyi hak etmişsin. Ya da beni öldürteceksin. Sen kimsin? Yani ben sana diyorum ki sen karı pezevenkisin. Senden başka bir bok olmaz.
Canlı yayındayız.
Lütfen. Yani insanlar benim Sedat Peker'den para istediğimi, ben aciz bir adam olduğumu, ben Sedat Peker gibi elli tane adamı cebimden çıkartırım. Benim yaptıklarımı dünya biliyor. Sedat Peker ne yaptı? Yaptığı bir şeyi söylesin bana. Kahpelikten başka. Öyle bir şey yok. Doğru bir tane. Allah'ın adaleti bir tane. Devlete yansıyacak. Aksi takdirde yansımıyorsa devlete o zaman işler farklı olur.
Devletin her türlü düşmanı benim hasmımdır. Şerefi ve onuru olmayan kişi savaş halinde başkumandanlık yapamaz.
Zamanı gelince vatana ihanet edenlerle bir olan herkese İstanbul sokaklarında etek giydireceğim. Ben öldüreceğim adama bile önceden haber veririm. Dünyada Allah'tan başka kimseye biat etmem. Özgürlüğünün bedeli diz çökmek olmamalıydı. Duruşsuz yaşadıktan sonra yaşamak bir umut olsa ne yazar? Gücün sahibi sadece Allah'tır. Haklıların mahkum edildiği bir ülkede bütün doğruların yeri cezaevidir.
Cenab-ı Allah devletimizin, milletimizin bekasını daimi etsin.
Konuş abi konuş, vatan hainleri konuşuyor, sen de konuş.
Bir dakika lütfen.
Konuş abi.
Yol verin. Yol verin. Allah devletimizi korusun.
Yol verin. Yol, yol verin.
Dünyada kimseye Allah'tan başka biat etmem.
Sen adamsın abi, adamsın.
Rabbime biat ederim.
Allah razı olsun. Yol verin.
Abi geçmiş olsun Alaaddin abi.
Tanık huzur alındı. Alaaddin Çakıcı. Madde oluşan bir şey oldu mu? Yani bu süreç içerisinde.
Hayır.
Hiç. Yani hiç böyle karşılaşma olmadı yani.
Siz bana bunu niye soruyorsunuz? Siz Fe- Avrupa Federal anlıyor musun? Mahkemesinin başkanı mısınız?
Yok, biz şu anda muhakeme.
Hakim için soruyorsun.
Evet.
Bana soracak soru sor.
Tamam. Ses duyulmuyor ama oradan konuşunca.
Ama bak bunu buradakiler duyuyor.
Duymuyor onlar. Zapta geçmediği sürece e,
Yani sizin sorma hakkınız yok. O, o ülkede savcı, hakim, federal mahkeme
tamam. İfadenizden okuyayım mı?
okuyun. Ama sürekli beni ispiyonculukla itham ediyorsun.
Olmadı. Yok, kesinlikle öyle bir şey yapmayız.
Ama diyorsun sen bilirsin, sen ne dersin?
Diyoruz isminiz yakın bir yere birbirine geçiyor. Bir, iki, iki, üç cümle önce, iki, üç cümle sonra Sedat Peker deniyor. Alaatin Çakıcı deniyor.
Kim yazıyor bunu?
İşte onu soruyoruz biz de.
Ben nerede bileyim yani?
Tamam.
Hapishanede yatan adam yurt dışında yatıp bunu nereden bilir?
Tamam, bilmiyorum diyeyim, bilmiyorum diyeyim o zaman.
Siz ispiyoncu mu çağırıyorsunuz buraya?
Şimdi bakın, e, ispiyonla siz doğru söylemeyi karıştırıyorsunuz.
Ben değil. Biliyor musun? Nereden bileyim?
E, bakın şu var.
Bana MİT'ten ilgili sor.
Alaaddin Bey, Alaaddin Bey bakın dinleyin öyle.
Bak polisten sorma. Ha, istiyorsan beni istediğine tak, buraya tak, her şeye tak.
Alaaddin Bey. Alaaddin Bey, sert konuşmamıza gerek yok.
Ya ama şimdi polisten sorma.
Bakın, bakın siz ispiyon, ispiyon diyorsunuz ya.
Bak polisten ispiyon, ibnelik ondan şereflidir.
İspiyon kelimesi tamam, ispiyonculuk ayrıdır.
İpniyon iki, iki tane iki, iki tane adamı yoldan çıkardı.
Şimdi biz burada sizin Alaaddin Bey, Alaaddin Bey, Alaaddin Bey.
İspiyon bir ordu yıkıldı.
Şimdi bizim sizden istediğimiz doğruyu söylemeniz.
Ama benim doğruyu söylemem için bir adamın ömründen yirmi beş yıl bu ülkede yok.
Yemin ettirdik. Hatta siz e, ek olarak efendim bu sana sorusu, biz onu soruyoruz.
yirmi beş yıldır bu ülkede yokum. Ama illa soruyor.
Evet.
Bana sorsana. Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan, Türkiye içinde, yurt dışından söyle. Sen hiç Bosna'ya gittin mi?
Gitmedim, bilmiyorum.
Efendim?
Yurt dışını bilmem.
Ne kadar adam öldüğünü biliyor musun?
Duyuyoruz, biliyoruz.
Yaşadın mı?
Yaşamadık.
Yaşamadıysa soru sorma bana.
Bizim sorumuz e, basınla ilgili değil.
Soru sorma. Başka ülkelerin de orada ne yaptığını sorma. Sorma, Bosna'ya, Bosna'ya gittin mi?
Alaaddin Bey. Tamam. Şimdi bu gizli tanık Poyraz, e, bu Sedat
Poyraz tanımam. Poyraz gelsin buraya benden konuşsun.
bir e, pardon şey Hasan, şu ismi kendisine gösterir misin? Oku, bir, o sessizce okuyun da. Sen bu şey e, bu gizli tanık Poyraz'ın kim olduğunu merak ediyordunuz ya. Bir verin buyurun. Ha, okuyun diye söylüyorum. Bu şahıs dedi ki benim ismimi basın bilmesin. Çok e, şey olmayayım diye. Tanıyor musunuz bu kişiyi? Gizli tanık Poyraz'ı?
O onun adamı.
Yani bu konu hakkında bilginiz var mı diye soruyorum. Hani o, onu, o mu onu oraya getirdi, o onu mu oraya getirdi?
Bu ülkenin düşmanı bir tek P K K'lılar değil. İngilizler, Fransızlar, Almanlar. Biliyor musun P K K'yı Alder, Ardenneler kim eğitiyor? Hollanda'da kim eğitiyor? Korsika'da kim eğitiyor?
Şimdi şu var, istihbaratın amacı şudur.
Ya sen
Ee, tamam. Alaaddin Bey, yardımcı olalım arkadaşlar. Arkadaşlar sesinin duyulması için şey yapıyorlar.
ya sen istihbaratçı mısın?
Değil değil.
O zaman buradan istifa et.
Şimdi o zaman tamam, konu değiştiriyorum.
Ben sana çapraz soru sorayım mı?
Şimdi bakın e, Alaaddin Bey, burada siz tanıksanız, tanıksınız siz burada.
Sorarım. Yemin ediyorum sorarım.
Tanık olarak yani normal e, makul olarak e, sorularımız var. Yani siz bu devletin içinde belli bir dönem devlet adına görev yaptığınızı söylüyorsunuz. Yani sizin bilgileriniz değerli değil mi?
Görev yapmadım, dolaştım diyorum.
Tamam, dolaştınız ama
Senin hobin yok. Ekonomik olarak bana borçlu.
teşekkür ederiz, gidebilirsiniz.
Beni sanık yapabilirsin.
Yok, bizim öyle bir yetkimiz yok.
Gidiyor muyum ben artık?
Bitti. Bitti, gidebilirsiniz. Yardımcı olalım.
Buyurun, devam edelim.
Tamam. Tamam.